Ben rektörüm arkadaşlar. Arkadaşlar rektörüm ben. Rektörü nasıl içeri sokmazsınız ya?
Rektörü de mi almıyorsunuz öğrenci tişörtü?
Arkadaşlar lütfen. Ben rektörüm ya. Rektörünüzü tanımadınız mı?
Rektörüm, ben rektörümle görüşmek istiyorum.
Ben başbakanın doktoruyum ya.
Sayın rektörüm, bizi de içeri alır mısınız?
Ben rektörümle görüşmek istiyorum.
Al şunları, al şunları, al şunları.
Biz rektörümüzle görüşeceğiz.
Biz rektörümüzle görüşmek
Biz öğrenciyiz.
Siz har haritadan yer beğenin
istiyoruz.
Öğrenciyiz biz, rektörümüzle görüşeceğiz.
arkadaşlar.
Ya rektörü niye almıyorsunuz?
Hadi bizi almıyorlar, rektörü niye almıyorlar?
Abi ben rektörüm, rektörüm.
Rektör bu.
Rektörümle içeri girmek istiyorum şu an. Rektörü sen nasıl içeri almazsın ya? Açılış töreni değil mi?
Açı rektörümüz geldi. Öğrencisiz yapıyorsunuz, rektörsüz de mi yapacaksınız?
Açılış töreninde rektör gelecek dendi.
Öğrenciyiz biz, rektörümüzle görüşmek istiyoruz.
Geliyoruz, içeri almıyorsunuz.
Rektörüm, sayın rektörüm.
Ben rektörüm ya.
Al şunları, al şunları.
Ben birebir rektörün kendisiyim ya. Nasıl yapmazsın?
Rektörümüzle görüşeceğiz.
Bak arkadaşım bak görmüyor musun?
Bugün sıçlandık gelmiyor mu ya rektör?
Şu tipe bak.
Rektör işte ya rektör.
Tipi nasıl tanımazsın ya?
Yuhlar olsun be, rektör almıyorlar ya.
Biz rektörümüzle...
Dağılın,
Yazıklar olsun.
Bu okulun öğrencileri
dağılın arkadaşlar, dağılın.
Okulun rektörünü okula almıyorlar ya.
olarak biz rektörümüzle görüşeceğiz.
Al şunları.
Şunları alalım buradan. Bunları alın buradan.
Sen rektör olarak öğrencilerinle görüşmekten korkuyorsun.
Atın bunları. Uzaklaş.
Rektörle görüşmek istiyoruz biz.
Arkadaşlar uzaklaşın. Alalım. Gibi. Şunu gözaltına al. Onu mu? Yok boş ver. Şunu al.
Rektörüm.
Yok bunu da boş ver. Şu güvenlik amiri alalım bunu.
Seviyoruz sizi rektörüm.
Alalım bunu. <laughs> Gözaltına alalım.
Alabilir miyiz?
Şunu aradan çekeriz arkadaşlar. Yapacağınızı yapın.
Ya başkan beni nasıl almazsın sen içeri?
Gelmiyor.
Ben rektörüm ya.
Ya rektörü de mi tanımadın?
Birebir rektörün kendisiyim ya. Sen nasıl Çin malı değil ya vallahi bak. Rektörün birebir kendisi benim.
Orijinal. Öğrencisiz yapıyorsunuz, rektörsüz de mi yapacaksınız ya şimdi?
Sen öğrencilerinle konuşmaktan korkan bir rektörsün.
Ya tanımadın mı?
Ya şunu al, şunu al.
Dik dur, eğilme.
Ben rektörüm, bir dakika.
Bu öğrenciler seninle.
Bir dakika ya. Sen karışma.
Dağılın arkadaşlar.
Sen karışma.
Hülo.
Sen karışma. Ben rektörüm. Ben senin canın ciğerin değilim. Sen benim canım ciğerim. Aç kapıyı, gireceğim içeri. Açmıyor musunuz? Hepinizin işine son veriyorum arkadaşlar. Bu kadardı yani.
İki ay sonra kovacak bizi.
Lanet olsun. Rektörü almıyorlar içeriye. Allah Allah.
Sen de öğrencilerinle görüşmüyorsun.